Sosyal medyada tepkilerin odağında Merih Demiral var. Tepkinin özeti şu: Suudi Arabistan'dan yıllık 10 milyon euro kazandığın için Atatürk ve değerlerine yönelik kısıtlamaya sessiz kaldın paylaşımları. Merih'in takımı Al Ahli'nin dün akşam 21'de lig maçı vardı. Maç öncesi takım toplantıları, ısınmaları, maç süresi derken Merih muhtemelen saat 6 ile gece 1 arasında gündem takibinde değildi. Maçtan çıktıktan sonra tepkileri görünce Yağız Sabuncuoğlu aracılığıyla ilk yanıtını dile getirdi. "Olayların yaşandığı anda Al Khaleej'e karşı sahadaydım. Şimdi maçtan çıktım. Bu olaylar üzerinden bana zarar vermeye çalışmak çok üzücü. Organizasyonu yapamayan TFF organizatörleridir. Ben değilim." Gördüğü tepki paylaşımlarından alkolik yorumlar sayfasına "Aynı saatte maçta olduğumu biliyorsun. Ona rağmen etkileşim için bu şovları yapıyorsun. Allah belanızı versin" mesajıyla tepki gösterdi. Merih'e yönelik linç ise devam ediyor. Çünkü Merih şu an içinde henüz bir paylaşımda bulunmadı. Peki sizce kim haklı?